Levent hocam dışarıda misafiriniz var. Sizi bekliyor.
Tamam. Hayırdır Mehmet?
Ya hocam kusura bakmayın, öyle ayağıma çağırmış gibi oldum ama içeri almadılar.
E, Feriha derstedir zaten.
Yok hocam, ben size geldim. Ya düşündüm de dün siz haklıydınız. Kaybettim ben kendimi.
Neyse boş ver Mehmet. Geçmişte kaldı artık. Bugün nasılsın?
Ya Allah biliyor ya. Size verdiğim sözü tutabilir miyim bilemiyorum. Babama verdiğim sözü bile tutamıyorum ben. Şimdi ben o herifi görünce ne yaparım, ne ederim, nereye kadar tutarım ben de bilemiyorum.
Hocam, Allah muhabbetinizi arttırsın. Feriha yanınıza ikizinden daha çok yakışıyordu.
Ya bu karının derdi ne?
Benim şimdi gitmem lazım içeri Mehmet. Daha sonra görüşürüz, olur mu?
Tamam hocam. Yani tutmayayım sizi.
Tamam hadi görüşürüz Mehmet. Az kalsın görecekti seni Mehmet.
Evet. Hande kötü bir şey söylemedi değil mi?
Ya Hande'yi boş ver sen. Mehmet senin okulda olmadığını görseydi ne olacaktı?
Mehmet'le yakın olduğunuzu biliyorum ama... lütfen bu meselenin dışında kalın.
Bunun için söz veremem sana.
Ben ailemin üzülmemesi için elimden geleni yapıyorum. Benim de nefes almaya ihtiyacım var.